adım. En önemli konu arkadaşlar ilk adım, ilk adım, ilk adım. Neyi kastediyorum ilk adımda? Yani ilk adım aslında hani hep örnek veriyorum ya eğitimlerde veya toplantılarda. E, karanlıkta Ankara'dan İstanbul'a gitmek istiyorsunuz. Girişimcilik böyle bir şey arkadaşlar biliyor musunuz? Girişimcilik aynen böyle bir şey. Ankara'dan İstanbul'a gece vakti gitmek istediğinizde elinizde sadece tek bir imkan vardır. Arabanızın farları. Arabanızın farı en fazla önünüzdeki 10 metreyi, 15 metreyi aydınlatır. Doğru mu? Bilemediniz işte atıyorum 100 metre olsun ya, yani. Salladım yani. En fazla bu kadarını aydınlatır. Bilmiyorum ne kadar aydınlatır. Ama İstanbul'u kesinlikle göstermez değil mi Bırakın İstanbul'u, bir kilometre ilerisini göremezsiniz. Ama ne yapıyorsunuz arabaya bindiğinizde? Biniyorsunuz arabayı, vitese takıyorsunuz. Her 100 metrede bir önünüz aydınlana aydınlana 600-700 kilometrelik yolu gidiyorsunuz. Ve sonuçta istediğiniz yere varıyorsunuz. İşte girişimcilik de aynen böyle bir şey arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Burada her şeyi sonunu gö görmek durumunda değilsiniz. En çok yapılan hata bu. Özellikle de hani mükemmeli arayanlar. Her şey tam olsun öyle yapayım falan. Böyle bir dünya yok. Hayat da böyle değil. Girişimcilik de böyle değil. Ee, başlayacaksın, yanlış olacak, doğru olacak. Hiç önemli değil. Tek bir şey bileceksin. Aynen bir çocuğun yürüyüşü gibi düştüğünde tekrar kalkacaksın. düş yapacaksın. Yata yanlış mı yaptın? Tekrar yap. Tekrar yap. Kötü mü oldu? Bir daha yaparsın. Vesaire. Ama günün sonunda İstanbul'a varıyorsun. Burada da günün sonunda başarıyı yakalıyorsun. Hem de o kadar kolay ki yakalamak. Ama herkesin en çok zorlandığı yer şu ilk adım. İlk adım şu sanıyor genelde insanlar. Parayı verdim mağazayı aldım. E, aldım tamam. Değil ki. Mesela bir şey yapmaya başladığın andan itibaren zaten süreç başlıyor senin için. Ve gerisi o kadar çok kolay geliyor ki arkadaşlar. İnanamayacaksınız. Ama yeter ki şunu atın. Bu nedir? Aslında çok basit bunu da örnekleyelim. Mağazaya girdim bir ürünü seçtim. Sağ olun. Bu ürün üzerine planla anlatılan eğitimlerdeki gibi dijital yapılar kurmakla ilgili başladım. Bunun en kolay yolu Facebook ve Instagram. İlk başta oradan başlayabilirsiniz. Daha sonra YouTube'da, blog'da bunları eklersiniz ki ben eş zamanlı yapmanızı tavsiye ediyorum. E, Yaptığınız ilk adım arkadaşlar şu. Instagram ve Facebook kuracağınız sayfalarınızın ismine karar vermek. Bu isme karar verdiniz. Bununla ilgili içeriye şeyler, içerikler yüklemeye başladınız. Bakın daha içinde para var ortada ne kimse var ne hiçbir şey yok. Ama bu sizi öyle bir canlı ve öyle bir heyecanlı hale getirecek ki ilk bunları yapmaya başladığınızda arkası çorap söküğü gibi gelecek. Onun için bütün adımları düşünmeyin. Bu adımlarla ilgili ilk adımı atmaya bakın arkadaşlar. Benim size tavsiyem bu olur.